Sembolize durumu var diyeyim. O da şu. Şu anda melekler de zaten hepimizi çekiyorlar. Takır takır kameralar işliyor. Hem de teknolojinin son mertebesi. Bir üst mertebesi yok. Ve o kameralarla bu dünya istikbalinde geçmişe dönüp bakıldığı gibi mesela bu kamera öyle olacak. Hey gelecektekiler ver. Allah için oluruz. Allah için yaşayırız. Allah için ölürüz. El mer'u me'a men ehabbe sırrınca Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerden birisi sormuş, ya Resulallah kıyamet ne zaman kopacak? Peygamber Efendimiz buyurmuş ki kıyamet için ne hazırladın? O da buyurmuş ki Allah ve Resulünü seviyorum. Yani benim kıyamet için hazırladığım Allah ve Resulünün sevgisi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kişi sevdiğiyle beraberdir buyurarak onu ve bütün sahabeleri müjdelemiş. Hepsi bundan çok büyük bir müjde almışlar.
Kimi seversen onunla haşr olacaksın. Öyleyse sevdiğin kişiye dikkat et. Çok önemli. Peşinden gittiğin kişiye çok iyi dikkat et. Allah Resulü'nden başkasının peşinden gitme, değil mi? İşte bu hadis-i şerif ehl-i imana müjde veriyor. Dost dostuyla beraber cennette bulunacaktır. Dost dostuyla beraber cennette bulunacaktır. Öyleyse dostluğa çok dikkat etmek lazım. Yani başta Cenab-ı Allah'ın ve Habibullah'ın aleyhissalatü vesselam ve Allah'ın veli kullarının gerçekten dostu olmaya, o dostluğa ters şeyler kalbimize sokmamaya son derece dikkat etmemiz lazım. Öyle olursa büyük bir müjde var çünkü. Dostunla beraber olacaksın. Eğer dostluğunda sadıksan, bunu ispat etmişsen kalbinle, icraatinle, fiilinle Cenab-ı Hak katında makbul olmuşsa o dostluğun, kesin o dostunla beraber cennette bulunacaksın. Şöyle bir hadis-i şerif var bunu teyit eden. Allah kendisini sevenleri sever. Allah kendisini sevdirenleri ziyadesiyle sever. Cenab-ı Hak hepimizi ziyadesiyle sevdiği kullarından eylesin. Allah'ı sevdirmek üzere çalışmamızı nasip eylesin.